Türkiye'ye geldi. Sizin anlattığınızdan çok daha fazlası var deyince katıldığım bir toplantıda ürünü anladım. Sonra tabii ki mesleğim var, mesleğime devam ettim. Ama ürünleri alıp kullanmaya başladım. Bir miktarda tavsiyelere başlamıştım. Yaklaşık 6 ay içerisinde benim hayatımda 2001, 2003 yılından giren ilaçlar vardı. 6 kalem ilaç girmişti. Bu ilaçların girme sebebi de 2001 yılında benim bir abim aort yırtılmasından, 2003 yılında diğer abim de yine aort yırtılmasına vefat etti. Ege Üniversitesi'nin hocaları bizi kontrol ettiğinde bizde bağ dokusu gevşekliği denen Marfan sendrom diye geçen tıbbi bir sağlık sorunumuz var. Genetik. Biz bu anadan babadan genetik olarak miras sağlık problemi almışız. Bu kardeşlerimden 3 tanesi ameliyatı oldu. Ben de 6 kalem ilaç başladım. Çok yoğun ilaç içmeme rağmen 11 yıl boyunca mutsuz, sağlıksız bir hayatım var ama bunun farkında değildim. Kabullenmiştim. 2014 yılında bu ürünlerle tanışıp da kullanmaya başladığımda benim böyle bir şifaya ulaşacağımı inanın bilmeden devam ettiğim süreçte 27 6 ayda kullandığım ilaçlardan doktorumun kararıyla kurtuldum. Mesela bir tansiyon düşüklüğü yaşamıştım. Gittiğimde holter takıldı koluma. Dedi Kerim, tansiyon ilacına ihtiyacın kalmamış. Kendin ne yapıyorsan iyi bakıyorsun dedi. Ben tabii orada detaya girmedim. Sonrasında ilaçlarımdan kurtuldum. 27 ay sonunda yaptırdım kontrolde aort kökümün 47 milimden 26 milime düşmesi bana bir karar aldırdı. Bu kararım neydi? Ben böyle bir